Merhaba arkadaşlar, bu derste size Yahya Kemal'in bir şiirinden bir parça okuyacağım. Hattat Mustafa Halim Özyazıcı bunu mail kıta formatında talik bir yazıyla yazmış. Etrafında güzel bir tezhibi var. Bunu önce satırını düz olacak şekilde alayım. Arkasından da size okuyayım. Evet arkadaşlar, düzelttiğimiz zaman böyle bir şekil aldı. Hemen üstten okuyoruz. Eslaf kapıldıkça güzelden güzele, fer vermiş o neşveyle gazelden gazele. Sönmez seheri haşre kadar şiiri kadim, bir meşaledir devr edilir elden ele. Altında El Fakir Mustafa Halim yazar bin üç yüz altmış iki. Evet, okuması çok kolay. Zaten bildiğimiz bir şiir olduğu için rahatlıkla da okuyabiliyoruz. Başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.